Değil değil hocam, pek çok. Benim sana bu, ama tesis bu. Ya, olmuş.
Elli beş, elli beş, altmış üç, elli beş, altmış üç, elli beş, altmış üç.
Bir kaza var. Bir ka- acil ambulans, ambulans gönder.
Altmış.
Olmalıyız, yol olmalıyız. Dolayısıyla bu vesileyle beraber hem onların duasını hem de Cenab-ı Hak, evet İlayda'ya evet, İlayda'yı arabasına oturttular. Seni İlayda bakalım. Evet.
Razıyım Allah'ım. Bedenimde engelim var benim. Şeye. Mülk sahibi ben değilim. İdarede acizim. İmtihan dünyasında zayıf, güçsüz bedenim. Ahirette sahip olacak benim bu halim.
Engelliler acınacak kişiler değil. Bize düşen görev nedir? Onların hayatlarını kolaylaştırmak. Değil mi? Onlar da kendilerine acınmasını istemiyorlar. Ee, bizden istedikleri hayatlarının kolaylaştırılması. Bizler de çeşitli materyallerle beraber işitme, görme, bedensel engelli kardeşlerimize çağımızın onların hayatlarını kolaylaştıracak bir takım araçları ve eğitim öğretimini yapacak bir takım materyalleri zamanında kurslarımıza kendilerine temin etmek suretiyle onların hayatlarına katma değer üretiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Allah'a giden yolda bir engel yoktur. Evet. Yani Allahu Teala hepimizin kalbine bakıyor. Bir adım sonramız hiç kimsenin belli olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Yani bir adım sonrasından ne olacak olduğumuz belli değil. Dolayısıyla her birimiz aynı zamanda da bir engelli adayıyız.